Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yaptığımı çekersek tabii ki de video çekiyoruz. Ben hemen hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar bu kitap korkutucu değil, korkutucu yarın çekeceğim. Bu kadar basit. Akşam gece yarısında arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle yaptığımdan pardon. Arkadaşlar evet. Yarın korkulu bir gece olacak. Evet. Bugün neden çekmediğimi sorarsanız işte. İşte. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ya bizim taşınma olayımız olduğu için kaç gündür video çekemiyorum. Görüşürüz. Durun ki. Arkadaşlar şimdi biz bugün ne yapacağız? Bugün bugün. Dişimi fırçalama çektik. Bu kadar arkadaşlar. Ee, başka ne yapalım? Arkadaşlar bu arada soba yukarıda. Ay soba diyorum. Ka- kalorifer yukarıda arkadaşlar. Şu an donup kaldım. Böyle bir şey gerçek mi? Oha. Ga. Arkadaşlar biz İzmir'deyiz bu arada, bizi şaşırdınız tabii. İzmir'deyiz evet. Bir şey koydum. Tamam, buraya benim şeylerimi koyalım. Arkadaşlar şimdi ben bir şeylere bakıyorum da pardon. Size bilmiyorum onları. Arkadaşlar şimdi hmm, evet dur yarın çekelim durun. Arkadaşlar şimdi görüşürüz.